Herkese selamlar. Yepyeni bir videoya, Kripto Uzmanı kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel dostlar. YouTube'da gördün, Allah Allah 1600 dolara başlıkta yazıyor dedim, merak ettin girdin. Yeniden hoş geldin. Videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atıp aşağıda bir yorum bırakırsanız hem bizlere katılmış olursunuz, hem yeni videolardan haberdar olmuş olursunuz, hem de bizi 1-0 öne çekersiniz. Bu videonun da birçok insan öne çıkmasına vesile olmuş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyor. Videomuzun ana konusu olan airdrop'a, ödüllü etkinliğe geçiyorum efendim. Şimdi dostlarım, Lovely bir etkinlik düzenliyor ve kişi başı şu an CoinMarketCap verilerine göre 1600 dolarlık bir airdrop yapıyor ve kişi başı düşecek. 20 kişiye dağıtılacak. Furkan 20 kişi az. Arkadaşlar yapılacak işlem o kadar kolay ki ileride bu etkinlik açıklandığında sen 2-3 saniyelik emek verdiğin şeyden 1600 dolar alınca mutlu olacaksın. Ya da cebime bu kadar para girdi diyeceksin. Amacımız bu. Buna katılım sağlayacağız. Açıklama kısmına linki bıraktım. Linkten geldiğinde öne bu sayfa açılacak. 28 gün var. Bu etkinlik dostlarım, böyle etkinlikler genelde son günlere doğru etkileşim olur. Şu an etkileşim yokken daha fazla adam bulabilirsiniz. Daha fazla kişi bulabilirsiniz. Hani referans kasacak iseniz. O yüzden buraya gelip ilk önceden katılım sağlayın. Aşağıdaki linkten açılan sayfaya geldiğinizde ne yapmanız gerekiyor? Senin ilk önüne iki tane etkinlik çıkıyor dostlarım. Buradaki etkinlikler. Bunlara geliyorsun. Adamların Telegram'da Telegram Lovely Turkish kanalına katılıyorsun. Ondan sonra Twitter Lovely Turkish hesabını takip et diyor. Adamların Twitter'ları şöyle geliyor. Sen burada follow butonuna basıyorsun ve takiplemeyi onaylıyorsun. Hesap bu arada etkinlik doğrulanır, yani direkt yapılan bir etkinlik dostlarım. Direkt kendi hesaplarından paylaştılar, yani fake falan değil. Adamları takip ediyorsun. Sen bu iki görevi yaptıktan sonra buradaki referent eğer de burada bir tikle burada puan butonu olacak. Buna tıklayıp onaylıyorsun ve katılımını sağlamış oluyorsun. Bu hediyeyi daha fazla kişiye paylaşarak ekstra puan kazanın diyor. Yani arkadaşlar aslında herkes eşit haklara sahip. Lakin siz arkadaş davet ederseniz daha fazla şansınız olabilir. Ve bunu yaparsanız hani adam şey diyor ya, ben bir etkinlik yapıyorum, millet arkadaşını çağırsın, daha fazla kişi Türkiye kanalını büyüsün, daha fazla kişi takip etsin. Amaç bundan ibaret ve buna özelde 20 kişiye ödül olarak 1500'er dolar dostlarım bayağı bir inu dağıtacaklar. Yani kişi başı düşecek. Şuradan 100 milyar adet var. 100 milyarı 20 kişiye bölecekler. Kişi başı arkadaşlar 5 milyar Lovely ve yaklaşan fiyat birçok borsa listelemesi alıyorlar. Bu arada reklam değil gerçekten. Borsa listelemesi alıyorlar ve hayal kafadaki düşündükleri fiyata göre ileride siz bu airdrop'u tutarsanız 150 bin dolar olacağı düşünülüyor. Tabii ki bu herkesin kendi fikri. Yapacakların dediğim gibi çok basit. Aşağıdaki katılım linkinden gelip bunlara giriyorsun. Görevleri yapıyorsun ve bekleme geçiyorsun. Eğer ben biraz şansımı fazlalaştırayım. Zaten etkinliğin içinde ne KYC var ne para yatırımı var. Ben bunu forumlarda paylaşırım, eşime dostuma atarım deyip katılım sağlarsan şansını daha da fazlalaştırabilirsin güzel dostum. Linkler açıklama kısmında. Ayrıca aklında bir soru olur. Telegram kanalımıza gelip bize soru sorabilirsin. Dertleşiriz, sohbet ederiz. Aşağıdaki linkten gelip de katılmayı unutmayın.
Eğer böyle içerikleri seviyorsanız da kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Sizler için para kazandırabilecek, paranızın hani daha da üstüne koyabilecek etkinlikleri yayınlamaya çalışıyoruz. Aramıza katılırsan bizi çok mutlu eder. Anlatabileceklerim bu kadardı. Çok kısa bir video olmuş olabilir. Şu an 3. dakikayı dolduruyoruz. Lakin dediğim gibi yapacaklarımız çok basit. Şansını fazlalaştırmak istiyorsan eşin, dostun, akraban, forumlar herhangi bir yer olur. Gerçekten bunları hani paylaşırsın ve millet de buna gelecektir. Çünkü az biz bir para değil güzel dostum. 1500 dolar, 1600 dolar şu anki fiyatı. Eğer dedikleri fiyat olursa kişi başı düşecek para 150 bin dolar. Sana kalmış. Referans kasarsın, bir sporuna geçersin, sen konuşturmuş olursun. Şimdi şeyi de soracak olabilirler. Furkan'ım biz burada bir cüzdan adresi bırakmadık. Ne yapacağız? Arkadaşlar siz buraya katıldığınız ya da Gleam'e ilk giriş yaptığınızda sizden mail adresiniz isteniyor. Muhtemel ben de önceki etkinliklerde vesaire kazandığımda farklı borsalarda, hani lobiden bahsetmiyorum. Yaptığımda benim mail üzerinden adres yollamışlardı. Sen şu etkinliği kazandın, lütfen adres gönderimi yapınız ya da formu doldurunuz diye. Ben de formu doldurmuştum. Adresimi yollamıştım. Sonra bana hani onay kodları vesaire benim olduğum doğrulamam için bir onay kodu yollamışlardı. Onay kodunu onaylayıp ben de gönderimimi sağlamıştım güzel dostum. Sen de bunlara katılarak hani kazanırsan mail adresini kontrol etmeyi unutma. Bunlar ne zaman açıklanıyor? Ona da bir hemen açıklık getirelim. Şimdi 28 günü kalmış. Biz 2023'ün 7. ayın 23'ündeyiz. Yani bundan itibaren 28 gün boyunca bu etkinlik devam edecek. Ondan sonra ortalama bir hafta içinde de dostlarım adamların Telegram kanalında duyurular olur. Biz bu etkinliği bitti, katılım bitmiştir, kontrol yapılır diyor. Fake hesaplar böyle aynı IP üzerinden bir sürü fake hesap yapmaya çalışanlar vesaire, bunlar bir hafta içinde temizlenir ve eğer olursa da canlı yayın üzerinde biz bu etkinliği çekiyoruz ya da bir video kayıtı altına tutulur. Fake hesapların çıkarıldığı, bunlar fake yapmıştır, bunlar bot kullanmıştır diye. Bunlara katılım sağladığını ya da kontrolünü yapan video çekilir. Ondan sonra da çekiliş açıklanır ve size ortalama bir hafta içinde de mail yollanır. Mailden adresleri gönderirsiniz. Etkinliklerden yararlanabilirsiniz. Şunu da söyleyelim. Çok fazla şunu söyleyelim dedik ama eğer burada kazanırsanız dostlarım hem her şeye rağmen cüzdan vesaire sorun olursa yanınıza bir tane MetaMask hesabı bulundurmayı unutmayın. Ve CoinMarketCap'e hemen giriş yapıp göstereyim. Şöyle girdim dostlar. Burada Lovely'nin hem finans paritesini vesaire görüyorsunuz. Aşağı doğru indirdiğimde listeli olan borsaları görebilirsiniz. Şu an hani kullanabileceğiniz dostlarım Gate.io, Huobi ve XC'de var. Dostlarım token şu an hem BEP20'de var ve Ethereum ağında var. Hani eğer kullanmak isterseniz ya da borsanızda yoksa mesela adamlar ödül etkinliği ben Ethereum ağından yollayacağım diyorsa, para böyle bir Lovely'nin gönderimi olacaksa güzel dostum borsalardan yararlanabilirsin gönderim için. Çünkü kendine geldiğinde dostlarım Ethereum'un şu anki güveyi ve gaz ücretleri yeni etkinliklerin, yeni testnetlerin gelmesiyle beraber yukarı arşa çıkmış durumda. Hani beni tabii ki derdi diyen olabilir ya 1500 dolar ödül kazanmışız da şu kadar koyar mı diye. Hani değerlendirmek isteyene dostlarım.
Buradaki borsalardaki cüzdan adreslerinizi oradaki moderate ekibine ya da oradaki adminlere sorarak hani ben bu etkinliğe katılım sağladım, ödül bu borsadan adresimi verdim, vereceğim derseniz ya da konuşursanız sohbet edebilirsiniz. Bu arada kendinize o gruplara yazdıktan sonra kesinlikle size özelden mesaj atanlara inanmayın. Adminlerle konuştuğunuzda eğer olur derlerse borsadaki adresinizi göndermiş olursunuz. Eğer yok olmaz MetaMask adresi vesaire lazım derlerse MetaMask adresinizi yollarsınız. Gönderimi sağlarsınız. Her şey hakkında bilgilendirme verelim. Çünkü bu önceki etkinliklerde hem takipçilerimizin hem diğer kanallarda yaşadığımız gerçekten çok büyük bir sorun. İnsanlar kazandığı parasını ödülünü almaya çalışırken fake hesapların ya da fake böyle iş yaptırır, iş döndürecek adamların kanıyor ve bundan sonra cüzdan adresi ya da kodları vesaire verdiğinde aldığı ödül de hiçe sayılmış, direkt cebinden gitmiş oluyor. Bunlara karşı dikkatli olalım diyor. Videoyu kapatıyorum. Telegram'ımıza gelmeyi unutmayın, sohbet etmeye. Allah'a emanetsiniz diyor. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.